Merhaba arkadaşlar, bayanlar için hazırladığım beslenme programıdır bu. Yağ yakmak içindir. Fazla kilolardan kurtulmak içindir. Ancak bu programı uyguladığınızda bununla birlikte hazırladığım diğer antrenman programını da uygulamanız gerekmektedir. Çünkü bu yaptığım bütün hesaplar o antrenman programlarını da uyguladığınız düşünülerek hesaplanmıştır. Dolayısıyla ikisi paket programdır. Bunu ayrı uyguladığınızda verim alamayabilirsiniz. Oldukça detaylı bir beslenme programı hazırladım kilolarına göre. Ancak yine de benim %100 olarak beslenme hesabını çıkartabilmem için kişiyle ilgili bilmem gereken bir sürü parametreler var. Tam olarak kilosu, yaşı, boyu, yağ oranı, günlük hayattaki aktivitesi nasıl vesaire bilmem gereken bir sürü parametreler var. O yüzden %100 hesap çıkartamam ancak aşağı yukarı kilolara göre hesaplarını çıkarttım. Bunu şu şekilde uygulayacaksınız. Bu verdiğim kilo aralıklarında uygun kiloyu bulacaksınız. Haftada ortalama yarım kilo, 1 kilo kadar vermeniz gerekmektedir. Eğer veremiyorsanız demek ki beslenme size fazla gelmiş. Biraz aşağı düşeceksiniz ya da çok hızlı kilo vermeye başladınız. O zaman miktarı biraz daha yukarı çıkartabilirsiniz. Öncelikle bu beslenme programını uygularken edinmeniz gereken iki şey var. Birincisi mutfak terazisi. Mutfak terazisi edinmeniz gerekiyor. Çünkü bu besinlerin hepsinin gramajı vardır. Nerede, neyi kaç gram yiyeceğinizi anlamak için yiyeceklerinizi tartacaksınız. İkinci ihtiyacınız olan şey saklama kabı. Bu saklama kaplarını kullanabilirsiniz. Bu saklama kaplarına birkaç günlük, birkaç öğünlük artık nasıl uygunsa sizin için hazırlayıp bunları dolaba istiflerseniz sizin için de kolay olur. İşe giderken, okula giderken hemen çıkartıp ısıtabilirsiniz, yanınıza taşıyabilirsiniz. Pratik olması açısından, yediğinizi kontrol etmeniz açısından öneririm. Ben de bazen kullanıyorum. Birçok sporcu bunu kullanır. Plastik kaplar, kapağı var. Dediğim gibi besinlerinizi içine koyup bundan 10-15 tane, 20 tane alıp istifleyip dolaba koyabilirsiniz. Hemen programımıza dönelim. En solda kilolar var. 50-60 kilogram arası kişiler, 60-70, 70-80, 80-90, 90 ve 100, yani 50 ile 100 arasındaki kilogram. Bu beslenmeler kilograma göre değişiyor.
50 ile 60 kilogram arasındaki kişiler. Yani bu aralıktaysanız bu beslenme programını uygulayabilirsiniz. 3 öğünümüz var. Kahvaltı, öğün 1 ve öğün 2. Yani toplam 3 öğün yiyoruz. Bunun dışında ara öğün yok. Yani aralarda atıştırma vesaire hiçbir şey yok. Kahvaltı, yumurta, bir tane tam, 6 tane beyaz. Yani bir tane tam yumurta hem sarısı ve beyazıyla birlikte 6 tane sadece beyazı. Bunu omlet yapabilirsiniz ya da haşlayabilirsiniz. Omlet yaparsanız da yağ kullanmayın. Yulaf 20 gram yulaf. Yulafı yağsız sütle karıştırabilirsiniz. Blender'dan geçirip toz haline getirip sütle karıştırıp içebilirsiniz. Nasıl artık kolayınıza geliyorsa 20 gram. 15 adet zeytin. Kahvaltımız bu kadar. Öğün 1 ve 2 aynıdır. Yani aynı şeyleri yiyeceksiniz. Öğünlere bakalım. Yine almamız gereken proteinler tavuk göğüs, hindi, et, balık. Bunlardan herhangi biri. Protein kaynaklarımız hayvansal ve yağsız olacak. Tavuk göğsü yazmamın sebebi tavuk göğsü örneğin tavuğun en yağsız olan bölümüdür. Et de alıyorsanız yağlarını sıyırarak tüketeceksiniz. 180 gram. Yani 180 gram bir öğünde, 180 gram diğer öğünde. Pişmemiş ağırlıktır. Çiğ olarak mutfak terazisine koyup tartacaksınız. Ondan sonra pişireceksiniz. Izgara yapabilirsiniz, fırında yapabilirsiniz. Kızartma yapmayın. Yağ içerisinde kızartma yapmayın. Karbonhidrata geçelim. Karbonhidrat kaynaklarımız çeşitli olabilir. Esmer pirinç, bulgur, kepekli makarna olabilir. Eğer bunlardan birini tüketiyorsanız 90 gram pişmiş ağırlıktır. Pişirdikten sonra tartacaksınız. Eğer beyaz pirinç ya da baklagiller almak istiyorsanız o öğününüzde nohuttu, kuru fasulyeydi, mercimekli vesaire, o zaman 70 gram alacaksınız. Yani bu ikisinden birini tercih edeceksiniz. İkisi birlikte değil, karıştırmayın. Esmer pirinç, bulgur, kepekli makarna ise 90 gram. Beyaz pirinç, nohut, kuru fasulye, mercimek ise 70 gram. Bu arada beyaz pirinci fazla tüketmenizi tavsiye etmem. Yani kabuklu olsun karbonhidrat kaynaklarınız. O bağlamda esmer pirinç diyorum. Yani kabuklu pirinç. Yağ, bir çorba kaşığı yağ içeceksiniz. Bunu yemeğin üzerine dökebilirsiniz. Çiğ olarak içebilirsiniz. Yanında bulunan yeşilliğin üzerine dökebilirsiniz. Artık nasıl istiyorsanız çiğ olacak bir çorba kaşığı yağ. 60-70 kilograma gelince Besinler hep aynı, kiloya göre sadece miktarları değişiyor. 60-70'te bir tam, bu sefer 7 tane beyaz, 25 gram yulaf ezmesi. Onu da yağsız, dediğim gibi yağsız sütle karıştırabilirsiniz. 20 adet zeytin, tavuk, göğüs, et, hindi, balık 200 gram. Tekrar ediyorum, pişmemiş ağırlıklardır. Proteinler ve yağsız ağırlıklardır. Karbonhidratlar pişmiş ağırlıklardır. Tam tersi, pişirdikten sonra tartın. Tabii ki atacağınız su miktarına göre de değişir ki çok lapa yaparsanız miktarı artar. Bu verdiğim ağırlıklarda, karbonhidratlarda verdiğim ağırlıklarda normal evde yaptığınız pilav, normal pilav kıvamındaki su miktarıdır. Ona göre ayarlamanızı yapın. Esmer pirinç, bulgur, kepekli makarna 100 gram. Eğer beyaz pirinç, nohut, kuru fasulye, mercimek tüketecekseniz 80 gram yağ, bir çorba kaşığı. 70-80 kilogram arasındaki kişiler 2 tane tam yumurta, sarısı ve beyazı birlikte 5 tane beyaz haşlayabilirsiniz. Omlet yapabilirsiniz. Omleti yağsız yapacaksanız yaparsanız da yulaf 30 gram yağsız süt ile karıştırabilirsiniz. Zeytin 20 adet. Yeşil zeytin veya siyah zeytin de olabilir. Çok önemli değil. Protein kaynaklarından birini seçin. Tavuk, et, balık veya hindi 220 gram pişmemiş ve yağsız ağırlıklardır. Karbonhidrat kaynaklarımız yine esmer pirinç, bulgur, kepekli makarna ise 115 gram, beyaz pirinç, nohut, kuru fasulye, mercimek ise 90 gram, yağ, 1,5 çorba kaşığı zeytinyağı. 80-90 kilograma geldiğimizde 2 tane tam, 6 tane beyaz, 35 gram yulaf, 25 adet zeytin. Protein kaynağımız yine tavuk, et, hindi, balık, bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Öğünlerde değiştirebilirsiniz. Her öğünde değişik almaya bakın ya da ertesi günü değişik beslenmeye bakın. Yani bütün karbonhidrat ve protein kaynaklarını karışık kullanmaya bakın. 240 gram et, pişmemiş yağsız ağırlıktır. Esmer pirinç, bulgur, kepekli makarna 130 gram ya da tercihiniz beyaz pirinç, nohut, baklagiller ise 100 gram, 1,5 çorba kaşığı da zeytinyağı. 90 ve 100 kilogram arasındaki kişiler için 2 tane tam, 7 tane sadece yumurtanın beyazı, 40 gram yulaf ezmesi yağsız sütle birlikte karıştırabilirsiniz. 25 adet zeytin. Öğünlere gelince tavuk, et, hindi, balık 260 gram yine pişmemiş çiğ ağırlıklardır.
Pişmemiş olarak tartıp sonra pişirin. Karbonhidrat kaynaklarımıza gelince esmer pirinç, bulgur veya kepekli makarna ise 140 gram alacaksınız. Beyaz pirinç, bulgur, kepekli makarna ise 110 gram alacaksınız. Zeytinyağı da 2 çorba kaşığı. Tekrar ediyorum, 3 öğündür. Kahvaltı, öğün 1 ve öğün 2 aynıdır. Diğer ortak besinlere gelince her öğünde bütün kilo grupları için geçerlidir. Bir avuç sebze. Arkadaşlar beslenmelerde her öğünde bir avuç sebze yemeye bakın. Bu sebzeden kastım yeşillik, işte salatalık, marul olabilir, Brüksel lahanası, brokoli. Bunları brokoli, Brüksel lahanası vesaire yiyeceksiniz. Bunları buharda pişirmeye bakın. Kızartma falan yapmayın. Sos mos atmayın üzerine. Yağsız yoğurtla yiyebilirsiniz. Çok önemli. Bir avuç sebze yemeye bakın her öğünde. 2-3 çorba kaşığı yağsız yoğurt ya da kefir yiyebilirsiniz. Bu da önemli. Önemli yararlı bakteriler vardır sindirim sistemi için. Bu bağlamda bunları da tüketmenizde fayda var. 2-3 kuru meyve yiyeceksiniz her öğünde. Kuru erik olabilir, kuru kayısı olabilir. Keçi boynuzu olabilir. Keçi boynuzu yiyecekseniz de her öğünde bir tane yiyin. Bunun sebebi şu. Burada karbonhidratlar düşüktür. Karbonhidrat düşük olduğu noktada kabızlık problemi yaşayabilirsiniz. Bu problemi yaşamamak adına lif tüketmemiz lazım. Bu kuru meyvelerde de lif oldukça yüksek. Karbonhidratlarımızda da lif var burada ama dediğim gibi karbonhidrat miktarı az olduğu için kabızlık problemi yaşamamanız adına kuru meyve tüketin. Günde bir adet meyve, ben muz veya greyfurt tavsiye ederim. Tatlı meyvelerden kaçının, karpuz gibi, üzüm gibi. Berry tarzı işte çilek, böğürtlen, strawberry, blackberry, raspberry, ahududu mu ne diyorlar onu bilmiyorum. Berry tarzı meyvelerden yiyebilirsiniz. Çünkü bunlarda da şeker miktarı oldukça düşüktür. Tüketebilirsiniz. Supplementlerimiz var. Supplementlerimiz BCAA, Branched Chain Amino Acid 10 gram alacaksınız. Antrenmandan önce alacaksınız. Bunu suyla karıştırabilirsiniz. Kasein protein tozu alacaksınız. Bir ölçek yatmadan önce. Yani yatağa girmeden önce bir kaşık suyla karıştırıp için.
Kasein kullanacaksınız. Balık yağı hapı omega yağları için, omega 3 için özellikle günde bir adet balık yağı alın. Miligramı en yüksek olanından alın. Bir adet de multivitamin. Multivitaminde de bakın içerisinde bütün vitaminler, hatta mineraller de olsun. Günde bir adet de multivitamin. Şöyle çekileyim kenara, tabloya bir bakın. Arkadaşlar, tekrar ediyorum. Bu antrenman, bu aslında sporcu beslenmesidir. Antrenman yapan, ciddi ağırlık egzersizi yapan, ciddi antrenman yapan kişiler için hazırlanmıştır. Bu programı uyguladığınızda verdiğim antrenman programını da uygulamalısınız. Onun dışında sedanterseniz, hiç sporla ilginiz yoksa bu tip beslenme programlarını diyetisyenle görüşmenizde fayda var. Dediğim gibi bunlar sporcu beslenmesidir. Hesaplamalar ona göre yapılmıştır. Bununla ilgili sorularınızı forumda başlık açılmıştır. Forumda sorabilirsiniz. Sorularınıza orada cevaplar verilmeye çalışılacaktır. Herkese bol şans.